Burada önemli olan en önemli yan etkisi ki halk arasında da ölümcül olduğu düşünülen Viagra kullanımından sonra ölüm var mı yok mu diye tartışılan kalp hastalıkları problemidir. Kalp hastalıkları olanlarda sertleşme problemi olabildiği gibi bu insanların kullandığı özellikle kalp damarlarını genişleten nitrat grubu ilaçları içeren kalp damarlarını genişleten ilaçları kullanıyorsa bu kişiler kesinlikle ve kesinlikle Viagra ve benzeri ilaçları kullanamazlar, kullanmamalıdırlar. Aksi takdirde bunların etki gücü artar. Dolayısıyla çok ciddi tansiyon düşüklüklerine neden olabilir. Hatta nadir de olsa ölümler görebiliyoruz. Daha yüzeysel yan etkilerini görebiliyoruz. Daha sıklıkla görebildiğimiz ama tehlikesiz yan etkiler bunlar. E, bulanık görme, renkli görme, yüzde özellikle yanaklarda ve kulaklarda kızarma, sıcaklık hissi, mide bulantısı gibi yan etkileri görebiliyoruz ama bunların çok ciddi sakıncaları yok. Genellikle doza bağımlı olarak da gelişebiliyor bunlar. Ama bizim özellikle e, hastalarımızdan istediğimiz bilinçsiz kullanımın olmaması, mutlaka hekim tavsiyesinde ve hekimin söylediği dozlarda ilaçların kullanımı.